Fenerbahçe'nin kaptanı Altay Bayındır ve Beşiktaş'tan Ersin Destanoğlu ile ilgili flaş bir gerçek ortaya çıktı. Abdullah Avcı'nın Beşiktaş'ta teknik direktörlük yaptığı iki bin on dokuz yirmi sezonunda daha sezona başlamadan önce ilk işinin Altay Bayındır'ı transfer etmek istediği belirtildi. Vole'de konuşan Ali Ece, Altay Bayındır'ın Abdullah Avcı tarafından çok beğenildiği ve istendiği ancak Ali Koç'un transferi hemen gerçekleştirdiğini belirtti. Söz konusu sezonda Ersin Destanoğlu Beşiktaş'ın yedek kalecisi konumundaydı. Yani as olarak Altay Bayındır isteniyordu. Ancak hatırlanacağı üzere Fenerbahçe dönemin teknik direktörü efsane Ersun Yanal'ın ısrarıyla kaçırılmayacak bir oyuncuyu kaptırmak istememesiyle Altay Bayındır'ı kadrosuna katıp sarı lacivertli formayı ona giydirmişti. Bu arada ezeli rakiplerinin puan kaybı yaşadığı haftada deplasmanda çok rahat bir galibiyetle taraftarlarını rahatlatıp ikinci sıraya yükselen takımın patronu maç sonu taraftarlardan özel bir istekte bulundu. Patron Jesus taraftarlara seslendi. Ne mi dedi? Cumartesi Başakşehir, Perşembe Rennes maçı var. Hafta içi maç olmaması dinlenmek için güzel olacak. Başakşehir sıralamada üzerimizde. Zor maç olacak. Taraftarların desteğiyle maçın kolaylaşacağını düşünüyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Her hafta iki maça alışkınım. Haftada bir maç yapsak alışkın olmazdım. Şampiyonlar Ligi ya da UEFA Avrupa Ligi. Sonrasında lig maçı. Bu güzel. Cumartesi günü oynayacağımız maça taraftarları davet ediyorum ve Altay Bayındır'ı tribüne çağırmalarını istiyorum dedi. Yani Jesus on ikinci adamdan Altay'ı bağırlarına basmalarını ve kritik maçlardan önce moral vermelerini rica etti. Bakalım taraftarlar bu isteğe nasıl karşılık verecek?